Kaygılı bağlanma, kişinin ilişkilerde yakınlığı ne kadar çok istese de kaybetme ihtimaline karşı bir o kadar duyarlı olduğu bir bağlanma örüntüsüdür. Kaygılı bağlanan kişiler partnerlerinin koyduğu mesafeye karşı aşırı duyarlı olabilirler. Bu durumda ilişkilerde güven arayışını ve kontrol davranışlarını arttırabilir. Peki kaygılı bağlanmanın altında yatan 5 sebep nedir? Bunların ilk sebebi ebeveynlerden alınan tutarsız bakım. Ebeveyn bazen çok mesafeli, bazen de çocuğun ihtiyaçlarına cevap veriyorsa burada sinir sistemi sürekli olarak tetikte kalabilir. İkinci sebep duygusal ihtiyaçların görülmemesi. Eğer çocukken ihtiyaç duyduğunda senin için orada bir yetişkin yoksa yetişkinliğinde de birine ihtiyaç duyduğun zaman da o kişiyi orada bulamama ihtimali seni olması gerekenden daha fazla kaygılandırabilir. Üçüncü sebep erken dönemde yaşanan kayıp ve ayrılıklar. Çocuklukta erken dönemde yaşanan bir kayıp veya ayrılık varsa bu da aslında yakınlığın bizim için güvenli olmadığı sinyalini beynimize verebilir. Dördüncü sebep ailede yüksek kaygı. Kaygılı, kontrolcü ebeveynlerle yetişmek ilişkilerde güvende olmadığımız sinyalini bize öğretebilir. Beşinci sebep travmatik ilişkisel deneyimler. Bunlar daha çok yetişkinlikte yaşadığımız ilişkilerde aldatılma, manipülasyon gibi deneyimler ilişki içerisinde güvenimizi sarsar ve yeniden bağ kurmak istesek bile buralarda aslında bağ kurmayı zorlaştırabilir. Kaygılı bağlanma geçmişte seni koruyan bir uyumlanma biçimi olsa da bugün hayatını zorlaştırabilir. Ama burada iyi haber, güvenli ilişkiler kurarak tekrar güvende hissetmek mümkün.